Sadece I Q'su yüz elliden fazla olanların geçebileceği video testi. Dünyanın en zor testlerinden birine hoş geldiniz. Siz de kendinizin çok zeki olduğunu düşünüyor musunuz? Eğer öyle düşünüyorsanız bu normal. Çünkü her insanın farklı zeka ölçüsü var. Bu testi geçenlerin gelecekleri büyük ihtimalle çok parlak. Gelin bu I Q testini geçebilecek misiniz hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. bir numara. Kolay bir soruyla başlayalım. Soru işareti olan yere ne gelmeli? beş saniyeniz var. Cevap kesinlikle altı değil. Doğru cevap R olacaktı. iki numara. Son dönemlerin en tartışmalı fotoğrafı ile devam ediyoruz. Sizce bu fotoğrafta kaç kız var? Yine beş saniyeniz var. Doğru cevap sadece iki olacaktı. üç numara. Bir toplantı sonunda on tane insan birbiriyle el sıkışmıştır. Toplamda kaç kez el sıkışma yaşanmıştır? Bu sefer on saniyeniz var. Bulanlar buldu bile. Doğru cevap kırk beş. dört numara. Sizce yirmi birden sonra hangi rakam gelmeli? on saniyeniz başladı. Her sayı kendinden önceki sayının toplamıdır. Doğru cevap otuz dört. beş numara. Yavaş yavaş zorlara geçiyoruz. Bir kadın bir mezarın başında ağlıyor. Mezarda yatanın annesi, ağlayan kadının annesinin kayınvalidesi. Ağlayan kadın mezarda yatanın nesidir? on saniyeniz var. Doğru cevap yeğeni olacaktı. altı numara. dokuz harften oluşan bir karışık ülke ismi var. on saniyede bulabilecek misiniz? Kolay gibiydi. Doğru cevap Venezuela olacaktı. yedi numara. Sizce bu resimde yaklaşık kaç tane üçgen var? on saniyeniz başladı. Resimde tam kırk yedi üçgen vardı. sekiz numara. Bu resimdeki iki farkı bulabilecek misiniz? on saniyeniz başladı.
Çok dikkatli olanlar cevabı buldu bile. dokuz numara. Sırada bir Mona Lisa tablosu var. Bakalım arasındaki iki farkı on saniyede bulabilecek misiniz? Zor bir soruydu ama bir tane olsa bile mutlaka bilenler olmuştur. on numara. Bir yarasa ve bir topun toplam fiyatı bir nokta on T L'dir. Yarasa toptan bir T L daha pahalı. O halde topun fiyatı nedir? on saniyeniz başladı. Topun fiyatı beş kuruştur. Böylece yarasa da bir nokta beş T L olur. Basit bir çıkarma işlemiyle bir T L'lik farkı bu fiyatlarla yakalayabilirsiniz. Yapılan araştırmalarda on kuruş cevabını verenlerin beş kuruş cevabını verenlerden önemli ölçüde fazla oldukları tespit edilmiş. on bir numara. beş adet makine beş adet alet üretmek için beş dakika harcıyorsa yüz adet makine ile yüz adet alet üretmek ne kadar sürer? İyi düşün, on saniyeniz başladı. Doğru cevap yine beş dakika olacaktı. on iki numara. Sizce bu ülkeler neye göre sıralanmış ve altıncı ülke hangisi olmalı? bir numara Türkiye, iki numara Panama, üç numara Burundi, dört numara Yeni Zelanda, beş numara Çin Halk Cumhuriyeti. Cevap Avustralya. Çünkü bu sayılar her ülkenin bayrağındaki yıldız sayısını gösteriyor ve Avustralya'nın bayrağında altı yıldız var. Videonun sonuna geldik. Videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.